Kafe Sinan, Kocasinan'da Kayserimizdeki tek biyolojik gölet. Yenileri yapılana kadar bu an, e, burası tek ama kaybetmeyeceği bir şey var ki o da ilk olması. Böyle bir sıfat Kayseri'deki ilk biyolojik gölet olmasını kaybetmeyecek. Buradan müjdesini verelim. Bir kere biz yapacağız. Bundan sonrasında yeni, yeni, yeni biyolojik göletleri de biz yapacağız tabii.
İkinci de geliyor mu?
Burayı yapmadan öncesinde, başlamadan öncesinde dedik ki acaba Kayseri'nin iklimi, e, kışı, soğuğu, yazı, e, gece geçişlerindeki iklim değişiklikteki sıcaklık farkı acaba bu noktada bir biyolojik gölet Kayseri'de olur mu diye öncesinde demo küçük bir numunesiyle başlamıştık. Olduğunu görünce arkasından buraya da e, bir biyolojik gölet yaptık. Nilüferleriyle, e, balıklarıyla hakikaten değişik bir ortam, keyifli bir ortam. Buraya hemşerilerimiz geldikleri zaman, çay kahve içtikleri zaman, Kafe Sinan'ın lezzetlerini tattıkları zaman böyle güzellikleri de onlarla beraber e, tatmış oluyorlar. Güzel bir mekan içerisinde vakit geçirme fırsatı buluyorlar. Tabii ki belediyeciliğin herhalde en keyifli yanlarından bir tanesi, en güzel taraflarından bir tanesi vatandaşlara sunmuş olduğunuz imkanlar. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Biz vatandaşın hayatını kolaylaştırmak için, onları yaşadığı şehirde mutlu yaşatabilmek için ve hatta Kocasinan'da yaşamak ayrıcalıklıdır kelimesini kullandırana kadar bu işlerin yenilerini, yenilik daha farklılarını inşallah memleketimizde e, vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız diyoruz. Böyle iddialı bir başlık olunca tabii ki bizim tutup da şimdi yaptığımız yollarla, kaldırımlarla, asfaltlarla vesairelerle biz bunları muhakkak ki en iyisini yapacağız. Muhakkak ki bunların en güzel örneklerini Kayserimizde sergileyeceğiz ama daha fazlaca e, söylediğimiz, gün yüzüne çıktığımız, öne çıktığımız işler bu yapmış olduğumuz farklı projeler. Ve bu projeler içerisinde de bunların birçoğu e, gerek sosyal projelerimiz olsun, gerek vatandaşa dokunan bu tür projelerimiz olsun, şehrimizde de artık benzerlerinin uygulandığı, hatta ve hatta şehrin dışını aşı, aşıp da e, Türkiye'de farklı belediyelerin de benzer uygulamalarla vatandaşın karşısına çıktığını görmek de bizi bu noktada keyiflendiriyor. Demek ki doğru bir iş yapmışız. Bu doğru işin yaptığını sadece Kayseri'deki vatandaşlarımızın tescil etmesi, onların beğenmesi yetmiyor. Bunun dışında farklı şehirde de artık bunların talep ediliyor olması gayet güzel bir şey. Bakın birkaç gün önce yaşadığım bir şey söyleyeyim size. Kafe Sinan'la ilgili akşamüstü yolda yürürken bir hemşerimiz geldi. Başkanım dedi, Kafe Sinan istiyoruz dedi.
Ne kadar güzel.
Yani, yani yol, kaldırım vesaire de, demiyor, Kafe Sinan istiyor. Bu ne demek? Demek ki burası beğenilmiş demek. Demek ki doğru bir proje demek. Demek ki vatandaşa burası hitap ediyor. Demek ki ondan dolayı vatandaş yenisini istiyor, farklılarını istiyor, benzerlerini istiyor. Bu da e, bizim açımızdan bir kez daha söylüyorum, işin doğru yapıldığının bir göstergesi. Hayırlı olsun, iyi günlerde kullanmak nasip olsun.
İnşallah başkanım. İsterseniz e, balıkları daha fazla bekletmeyelim. Biraz da şöyle yemlemiş olalım.
Biraz biraz da biraz da onları Nasiplendirelim.
Nasiplendirelim. Peki başkanım, yem maliyetlerini soralım. Onları da belediye tarafından karşılanıyor herhalde ve gelen misafirler de onları yemleyebiliyorlar mı?
Evet, burada tabii ki belli bir şeyde oranda bunlar da vatandaşlar da yemleyebiliyor ama e, buradaki önemli olan keyif gördüğünüz gibi bu nilüfer bahçesi. Suyun üzerindeki böyle bir ortam. E, birçoğu ilk başta bu nilüferleri bilmiyordu. İlk geldikleri zaman göletin üzerinde ufak tefek böyle yeşillikler falan çıkınca ya burası kirli, bakımsız gibi algılıyorlardı ama bakın durduğunuz zaman herhangi bir kokunun vesairenin olmadığını fark edeceksiniz. Buradaki bitkiler zaten suyun içerisindeki bu e, deşarjı temizliği kendisi yapıyor ve bitkilerin güzelliği de hakikaten e, keyif veriyor. Böyle birazcık keyifsiz bir anınızda sizlere alternatif bir ortam. Mutlu bir anınızda gene alternatif bir ortam. E, bekliyoruz. Kafe Sinan'a bekliyoruz. Burası Kafe Sinan İstasyon. Yeni Adliye'nin karşısındaki e, Kafe Sinan'ımızdayız. Bütün Kafe Sinanlarımız, bütün Kayserili hemşehrilerimizin hizmetinde.
Çok teşekkür ederiz.